Şunu da düşünebilir. Tamam, ben e, bir kere oldu ve bir kere izin verdim ama iyi niyetim suistimal edilirse.
Hı hı.
Böyle bu tarz olaylar da var değil mi?
Şimdi daha öncesinde de mesela sizle konuşmuştuk çocukla sınırlar üzerine mesela. Evet, belli bir sınır içerisinde izin verebilirsiniz bazı şeylerde ama e, suistimali fark ettiğiniz anda anda orada bloke edeceksiniz onu ve hayır diyeceksiniz. E, izin vermiyorum ya da yapamazsın gibi.
Peki çocuğun tavrı o zaman e, nasıl olur? Şimdi şimdi çocuk çocuk şimdi şöyle düşünecek.
Çocuktan çocuğa değişir o. Hı hı.
İlk ilkinde izin vermişti ama bu sefer e, izin vermediği için bir öfke de olacak orada, değil mi?
Hı hı.
Yani bu aslında çocuğu biraz daha çıkmaza sokmak olmuyor mu?
Yo, öfke her zaman olacak bir şekilde. Öfke de bir insan duygusu. Çocukta da var olan bir şey ve bir noktada.
Şöyle, çünkü çocuklar hep şunu söyler ya, ama az önce izin vermiştin, neden şimdi vermiyorsun? Ya bunu çok küçük çocuklardan ben çok duyuyorum aileler için.
Hı hı. Yo, bunu açıklayabilirsiniz. Hani e, hani e, çocuk bana söylediğinde biraz önce gittim ama hani şimdi fa- vesaire tuvaletin gelmediğini biliyorum. Farkındayım. Ders kaynatmak için yapıyorsun. İzin vermiyorum.
Çok da net olacağız aynı zamanda.
Tabii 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 ki net olacaksınız.
Hı hı.
Ne, hani neyse o hani onu söyleyeceksiniz.
Hı hı.
E, bunu hani evirip kıvırıp falan hani gibi değil. Bu- Bundan dolayı gidemezsin o kadar. Çünkü kontrol sizde olacak zaten bir kere. E, çocuğunuzu kontrol edebileceksiniz. Hani biz zaten ilk başlarda çocuklar geldikleri zaman e, ne bileyim oturma sıkıntısı varsa önce çocukla sadece masada karşılıklı oturabilmeyi çalışıyorum ben.
Hı hı.
E, ne bileyim izin almadan kalkmamasını çalışıyorum mesela.
Hı hı. Hı hı.
Ee, oturuyor ama hani belli kurallara, belli benim sistemime uyması gerekiyor orada. Artık girdiği zaman seans içerisinde benim kurallarım geçerli. Ve ben nerede ne kadar esneyeceğimi, nerede duracağımı ve e, bloke edeceğimi iyi biliyorum ve öyle hani bunu bilmem gerekiyor zaten. Ee, <clears throat> bu şekilde çocuğu kontrol edebiliyorsunuz, yönlendirebiliyorsunuz. Sıkmadan da ama aynı zamanda bu bir beceri aslında birazcık yaparak, deneyimleyerek oluşan bir şey. Ee, ve
Hem çok sıkmayacağız hem çok da serbest bırakmayacağız. Her istediklerini de yapmayacağız aslında.
tabii ki hani çok
İmtiyazlar tabii ki olacak yani.
kesinlikle olacak.
Ama bu Hı hı.
Tamamıyla imtiyazsız bir dünya yani e, olmaz tabii ki.
Hı hı.
E, şey de yapabilirim hani çok e, güldürerek çocuğu gıdıklayarak, e, şakalaşarak çok güzel şekilde de ders işlenebilir. Bu şekilde de e, baktık olmuyor. Türlü şaklabanlıklarla da dersi işliyoruz.
Yani bu e, ders işlemeye aslında böyle oturup hani otoriter bir şekilde işte değil de ama bunu oyuna dönüştürerek de öğretilebilir, değil mi?
Ha yok kesinlikle. E, tabii tabii de oyuna dönüştürerek de yaptığımız hani e, oluyor.
Hı hı.
E, birçok alanda birçok alanda problem yaşayan çocukla bu şekilde çalıştığımız oluyor. Çünkü Ee, bir kere öncelikle şu kesin ve net olmalı.
Hı hı.
Çocuk sizi sevmeli bir kere.
Hı hı.
Ee, sizi sevmeyecek bir davranış, tavır içerisinde, bir baskı içerisinde olmayacaksınız. İletişiminiz, bağınız güçlü olacak. Ee, bunu en baştan sağlıklı kuracaksınız, iyi kuracaksınız. Ee, sonrasında bunun üstüne koyarak gideceksiniz ve çocuk zaten sizi seviyor, sizi talep ediyor ve sizinle birlikte çalışmayı, birlikte oturmayı bile seviyor oluyor. Ve o noktada sizinle ders çalışmak onun için bir artık şey olmaya başlıyor.
Hı hı.
Bir keyifli bir hale gelmeye başlıyor.
Keyifli bir hale gelmeye yer.
Bu, bu, e, bu dozajı tutturabilirseniz e, evet kesinlikle.
Ne ala.
E, biz bunu yapıyoruz. E, deneyimli olduğumuz için de nereden girip e, nasıl hareket edeceğimizi biliyoruz. E, aslında çok zor değil. Çok basit e, şeyler yani, evet yöntemler hani şey yapıldığında
Yöntemler değil mi? Şimdi aslında çocuğun neden keyif aldığını çözdüğünüz zaman, neden hoşlandığını, neyi sevdiğini çözdüğün zaman onu bir şekilde oyun haline getirip dersi de onun içine, değil mi, yerleştirebiliriz.
tabii ki tabii ki tabii ki zaaflarını biliriz çocuğun.
Ve aslında o onun açısından baktığında ders olarak algılamaz artık onu. Yani sevdiği bir şey haline gelir, bir etkinlik haline gelir.
Evet. Yapıyormuş. Evet. İşte bu, evet.
Dolayısıyla öğrenme güçlüğünü de bu şekilde yenebiliriz.
İşte bu e, Sehala'nın zemini değiştirmek demek.
Hı hı.
E, ders çalışmanın zeminini değiştiriyorsunuz. Zemini kaydırıyorsunuz.
Hı hı.
Zemini kaydırdığınız zaman orada o hani otoriter yap et gibi bir zemin değil. Oraya oyun oynanılan, eğlenilen bir durum giriyor orada ve e, ve baskıcı bir tutum yok, durum yok.
Hı hı.
E, eğleniyorsunuz, konuşuyorsunuz. E, dersi bırakıp seninle başka bir şey konuşmaya. Öğretmenim biliyor mu bugün şöyle şöyle oldu diyorsun.
Hı hı.
Yani orada şey yapamazsınız. Yok şu an ders çalışıyoruz. Sonra anlatırsın. Hadi şimdi dersine bak falan.
Hı hı. O an onu da konuşmalıyız aslında, değil mi?
Yok tabii ki o, o da bir ihtiyaç. Tabii bugün hocam böyle böyle oldu dediği zaman he ne oldu anlat bakalım deyip onun üzerine konuşup gülüp eğlenip sonra tekrar dönebilirsiniz.
Hı hı.
Yani e, çünkü baskıyla hiçbir şekilde hani eğitim olmaz.
Evet.